Bunu yapmasına izin verildi mi?
Bu yasa dışı bir boks maçı Tommy. Sahte bir yarışma değil. Bu çocuklar birbirlerini incitecek. Sosislere ne oldu Charlie?
İki dakika Türk.
Ah. Şuna bak. Bu işi öbür işten nasıl ayırmam gerekiyor? Uygun bir yer bulmamız gerekecek. Yeni bir tane istiyorum Tommy. Gidip benim için bir tane satın al.
Neden ben?
Çünkü sen karavanları tanırsın.
Nedenmiş o?
Bir tanesinde bir yaz geçirdim. Bu da benden daha çok tanıyorsun demektir. Ve bu işten büyük bir kazık yemek istemiyorum.
Peki bunun nesi var?
Heh, bir şey yok Tommy. Çok iyi durumda. Sadece renginden pek emin değilim. Bak her şey ayarlandı. Sadece gidip alacaksın. İşte adres burada. Tommy'nin ateşli silahlara olan yeni ilgisinin bir nedeni var. Er ya da geç kanun dışı boks dünyasında bir nedenle anlaşma yapmak zorundasınız. Bricktop.
Bu da bahse değmezse bir şey bilmiyorum demektir. Pek fena görünmüyor değil mi?
Hayır Bay Bulford, harika görünüyor. Ününüze ün katacaktır.
İnsanların benim için yapmaları gerekeni biliyorsun değil mi Geri? Ünüme ün katmak.
Bunu hak ediyorsunuz Bay Pulford.
Kıçımı yalayıp durmayı bırak Geri. Bunu köpekler yapar. Sen köpek değilsin değil mi Geri? Köpek değilsin sen.
Hayır, hayır değilim.
Yine de bir köpeğin bütün özellikleri sende var Geri. Sadakat hariç hepsi.
Dedikodulara göre Bricktop'un birini öldürürken en sevdiği tarz bir elektrikli silah, bir plastik çanta, bir seloteyp ve bir aç domuz sürüsüymüş.
Değersiz bir pisliksin Liam. Sana bunu ödeteceğim. Ama ispiyoncular için zamanım yok. Onu domuzlara at Errol. Siz ikiniz neye bakıyorsunuz öyle?
Ağırlık güvenilirlik işaretidir. Ben hep güven ararım.
Silahı alacağım. Bunun için ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Tamam. Peki bunun için ne istiyorsun?
Benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Hı.
Bir iki gün içinde bir dövüş.
Ne çeşit bir dövüş?
Yasa dışı boks. Bahse girecek müşteriler tanıyorum.
Eğer bana yer sağlarsan hiçbir ücret istemeyiz.
Kendin neden bahse girmiyorsun?
Şey, o çeşit bahislere girebilecek çok fazla insan yok. Ve benim zaten e, bayilere çok fazla borcum var. Çoğunun bilmediği şeyleri bilirim.
Peki sen ne biliyorsun?
Bu bir kamp alanı. Bir çingene kampı.
On puan.
Burada ne arıyoruz?
Bir karavan alacağız.
Bir grup çingeneden mi? Senin neyin var ha, söyler misin? Bu her şeyi karıştırır.
Sen buradayken olmaz.
Ah seni piç. Ben çingenelerden nefret ederim.
Bu harika bir araba bayım.
Senin bisikletin kadar değil, değil mi?
Siz kimi aradınız?
Bay O'Neill.
Onu getirmemi ister misiniz?
Aferin iyi çocuk.
Defol git.
Peki hemen gidip bana onu getirebilir misin?
Evet.
Güzel, neyi bekliyorsun?
Bana beş kağıt ödeyeceksin.
Hadi defol git, onu kendim bulurum.
İki buçuk.
Bir kağıt alabilirsin.
Aa, sen gerçek bir pazarlıkçısın değil mi?
Göçebeler ya da çingenelerle bir sorun var.
Ne yapıyorsun Poli? Yoldan çekil be adam.
Neler söylenmiş olduğunu gerçekten anlayamıyorsun.
Sen Tommy misin? Karavan için mi geldin?
Bay O'Neill.
Boş ver dostum. Bana Mickey de.
O İrlandalı değil, İngiliz de değil.
Nasılsınız?
Evet, hava bize karşı iyi davranıyor ama atlar bilirsiniz.
O sadece bir çingene.
Lanet olsun. Şunun ölçülerine bir baksanıza. Sen ne kadar büyüksün. Hey çocuklar, çok büyük ha.
O çok büyük bir adam, bu doğru.
Hey anne! Gel ve şu adamın boyuna bir bak. Eminim boks yapıyorsunuz değil mi bayım? Ah. Bir boksör gibi görünüyorsunuz.
Çekil yolumdan Mickey. Adamlar bir şey içerler mi diye soracağım.
Ha, ben bir şey içerim.
Burada sert içkiler bulunmaz. Bunu demek istemedim.
Çek ellerini oradan. Seni küçük pislik. Büyük adam bir fincan çay içer mi? Hadi.
Aptal olma Mickey. Adama bir içki öner, tamam mı?
Ha, küçük çocuk için.
Hadi.
Yok. Aa, ah.
Büyük adam bizimle gelmiyor mu?
Ha, o arabaya bakacak.
Bizim ne olduğumuzu sanıyor, hırsız mı?
Hayır hayır, bununla ilgisi yok Bayan O'Neill. Sadece e, arabalara bakmayı sever o.
İyi kupekler. Kupek sever misiniz?
Köpek mi?
Ne?
Evet Kupek.
Kupek. Kupek sever misiniz?
Aa, köpek. Evet, e, ya, köpekleri severim. Ama karavanları daha çok severim.
Aa.
Buraya hoş geldiniz.